Bizim Meram.
Meram Belediyesi koronavirüs önlemleri nedeniyle sokağa çıkma ihtiyaçlarını biz getirelim projesiyle evlerinden dışarı çıkamayan yaşlılara yardım eli uzattı.
İyi günler, buyurun beyefendi. Tabii ki yardımcı olalım projemiz kapsamında.
Belediye ilçede yaşayan 60 yaş üstü vatandaşların market ve eczane ihtiyaçlarıyla fatura ödemelerine aracılık ediyor. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş gazetecilere yaptığı açıklamada Covid-19'a karşı başlatılan ulusal mücadelede hemşehrilerine bir telefon kadar yakın olduklarını söyledi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Evde Hayat Var kampanyasını sokağa çıkma ihtiyaçlarını biz getirelim projesiyle desteklediklerini anlatan Kavuş şunları kaydetti. Onları bu virüs belasından olabildiğince koruyup muhafaza etmek, bizim için verilen emanete sahip çıkmak, hatta cennetin kapısını aralamaktır. O sebeple böylesi önemli örnek bir çalışmaya imza attık. Hafta sonları dahil olmak üzere onların temel ihtiyaçlarını karşılayacağız. Bu hizmetimizden yararlanmak isteyen 60 yaş üstü vatandaşlarımız 444 3 042 numaralı telefonu arayacak. Biz de bir öğlen bir de akşam olmak üzere günde iki kez ihtiyaçlarını onlara ulaştıracağız. Salgın bakımından risk grubunda olan bu vatandaşlarımıza ihtiyaçlarının yanında kolonya ve koruyucu maskelerini de hediye edeceğiz. Biz bu noktada yük almaya hazırız. Yeter ki hemşehrilerimiz sokağa çıkmasın, virüs tehlikesiyle karşı karşıya gelmesin.
Çok minnettarım. Allah razı olsun devletimize. İnşallah bunlar bizim başımızdan tez zamanda Rabbim uzaklaştı, hayıra ve sağlığa sevk eder inşallah.
Öte yandan Meram Belediyesi tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle mücadelede büyük özveri, fedakarlık ve cesaretle mücadele eden sağlık çalışanları için Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından başlatılan alkış kampanyasına tüm birimleriyle destek verdi. Başkan Kavuş, gece gündüz demeden çoğu zaman kendi sağlıklarını hiçe sayarak büyük fedakarlık gösteren, çoluk çocuğunu ihmal etme pahasına milletin sağlığı için insanüstü bir çalışma sergileyen sağlık çalışanlarımıza büyük bir vefa borcumuz var. İyi ki varsınız, şu zor günlerde iyi ki bizimlesiniz, dedi.